Saat siftah yapmadan günü kapatıyoruz ya. Git de biraz hareket gelsin. Kaan orada hem. Hadi.
Tamam tamam ağlama ağlama. Beni de ağlatacaksın şimdi yemin ediyorum. Buradan kalkıp öbür tarafa gidecekmişim. Ben senin kendi derdime mi yanayım, senin dükkanının derdiyle mi uğraşayım? Yine bütün dünyanın yükü İsmail'in omuzlarında. Şimbilli be. Şimbilli. Pis şimbilli.
Ayrıca gecede çalacak olan grubumuz hazır. 15 kişi kadar servis elemanımız var. Biz masa sayısını fazla tutuyoruz. Ne olur ne olmaz. Bir karışıklık olmasın sonra. Başka soracağınız bir şey var mı?
Var. Bu adam niye burada uyuyor?
Onun Allah bin türlü,
<clears throat>
binlerce kez özür diliyor ama binlerce kez özür diliyorum artık.
Kendisi şirketimizin en çok çalışan elemanıdır. Gerçekten sabah akşam çalıştığı için onu doğru dürüst eve de gönderemiyoruz. Kubilay, arkadaşımıza kalkıp yerine yatmasını rica edersen.
Tabii hemen ben müdahale ediyorum.
Lütfen. O kadar çok çalışıyor. Biz diyoruz ki evine git, hani evde uyu falan filan. Yok, ben görev bilinciyle o kadar <laughs> yanıp tutuşuyor ki sağ olsun.
Arkadaşım uyu... Oy! Leyla Hanım süydürmüş bu ya, süydürmüş.
Ay.
Arkadaşım uyansana. Arkadaşım. Anlaşılmadı. Anlaşıldı.
Kubilay ne diyor?
Telsiz karışmış hayvana.
Anlaştınız siz ama.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Şahıs 1.75 boylarında esmer açık tenliymiş, öyle diyor. Bunun uyanacağı falan yok, ben size söyleyeyim yani. Ben gideyim bir kova su getireyim. Şöyle başından aşağı dökeyim. Ya da bir şehir şebekesine bağlayayım ben bunu, bir kendine getireyim ya. Binlerce kez özür diliyorum sizden de. Ya da insanlık edeyim, bir sopa getireyim, bir dürteyim önce falan değil mi yani? Öyle yapayım ben. Şuna bak ya, git koltuğun her tarafını salya yapmış ya. Hatırlatın da bir ara şu koltuğu yakalım, şuraları falan da kireçleyelim, bir şey yapalım. At besliyoruz resmen ofiste ya.
Kubilay beyefendi hala burada ya.
Saygılar.
Ben dün gece rüyamda Eylül'ü gördüm. Ya böyle önce dans ediyorduk. Ben de böyle ben anlamam ki bu işten falan filan diyordum. Ondan sonra böyle bir yakınlaşmaya başladık. Sonra sarıldı bana o.
Abi.
Ondan sonra işte...
Abi ne yapıyorsun ya?
Ne oldu?
Ne kadar bir şey yapma. Biz özelini öğrenmek zorunda değiliz ki.
Yavuz böyle şeyler ulu orta konuşma ödeme. Çocuk var burada ödenmez. Ayıp.
Tamam ne kadar bir şey ya?
Bize niye anlatıyor lan manyak mı ne?
Oğlum ne çabuk cıvıyorsunuz siz ya.
Kim?
Oğlum bir şey anlatıyorum ya. Elim sırtındaydı böyle.
Ne diyorsun ya?
Ulaşmaya çalışacağız.
Tamam ben de. Sormayacağım mı peki?
Neyi?
Yani daha önce arkeologluk yaptın mı? Elinden geliyor mu? Bu tür işleri becerebiliyor mu? Kazma kürek sallayabiliyor mu? Bu tür sormayacağım mı arkeologluğu?
Yo, ben sana güveniyorum.
Vallahi mı?
Ya sen ne kadar muhterem bir adammışsın yemin ediyorum. İlk geldiğinde bir uyuz oldum sana ama sen ne kadar tatlı <laughs> bu şey ya. Beni ve arkadaşlarımı o kadar büyük bir zahmetten kurtardın farkında bile değilsin biliyor musun? E tamam ne zaman başlıyoruz hocam hacı?
Kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın.
Tarih affetmez. Tarih seni affetmez.
Erdal abi göm bizi şeye göm.
Siz niye geldiniz ki ya?
Nasıl niye gelmek ya?
Evet, niye geldiniz siz?
Ne demek niye geldiniz ya? Erdal, müşteri de mi kovmaya başladın dükkandan? Kafa açma da çay ver hadi.
Çay yok.
Nasıl yok?
Basbayağı yok.
Niye?
Bitti. Çay bitti arkadaş, bitti. Bu dükkanda çay may yok artık. Tamam mı? Tabureleri de kaldıracağım. Gelen çöküyor oraya. Bundan sonra çay içmek istiyorsanız gider diğer Erdal Bakkal'da içersiniz.
Bana bak, hasta mısın sen?
Hastayım İskender. Hastayım. Hem de çok hastayım. Evet. Ben para kaybediyorum. Aşırı para kaybından öleceğim yakında. Yukarıdaki dükkan iş yapmıyor. Buranın geliri hem eve hem dükkana yetmiyor. Ne yapacağımı da bilmiyorum İskender. Peki siz ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz? Niye geldiniz hakikaten?
Niye geleceğiz? Allah aşkına kahvaltı edeceğiz. Ölüyoruz açlıktan ya. Metin amca kaçırıyor. Oğlum ne oluyor?
Dur. Erdal, şimdi iş yapmıyor diyorsun ya dükkanlar. Ya sen bunların ikisini de satsana.
Ha. Satacağız da ne yapacağız İskender? Duvarları mı kemireceğiz çoluk çocuk?
Ya hayır.
Niye olur kemirsen? Ben küçükken kemiriyormuşum duvarları. Hiç de bir şey oluyor. Vücutta demek ki ne vitamini eksikse onun için duvarlara gidiyorum kıp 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 kemiriyorsun. Hemen susuyorum. Ama ya açlık vurdu kafama ya.
Diyorum ki iki dükkanı satalım. İki dükkan... Bak. İki dükkanı satalım. İkisinin parasıyla daha büyük, daha ihtişamlı Erdal Bakkal açalım mı?
Vallahi mı?
Çok nefis, çok iyi olur bak. Bu nasıl fikir?
Nerede?
Dükkanın yerini biliyorum. Koş gel anlatayım. Biliyorum, koş gel. Gel. Vallahi biliyorum.
Nerede? Yarı fiyatı falan teklif etmesin bu ufaklık.
Şşt, ufak ne biçim konu? Yavaş, adam duyacak. Niye öyle bir şey yapsın ki?
Ben yaptım.
Ne yaptın?
Ben buraya ilk geldiğimde buranın sahibi İzbandut gibi bir herifti. Dedim ben 1.50'yim arkadaş. Senin kadar yer kaplamıyorum. Yarı fiyatına ver bana.
O ne yaptı?
Yemedi.
Yiyemez.
Güzel. Alıyorum dükkanları.
Heh, bir kuruş inmem. Benimle pazarlık etme sakın.
Merak etme ya, bende para var.
Ha?
Bunu al. Bunu da.
Uy. <laughs> Maşallah çok güzel alışveriş. O kadar iyi bir şey aldınız ki çok şeydir burası.
200, 100, 200, 100, 100, 200, 200, 200, 200, 100, 100, 100, 100, 200, 200, 200, 200, 200, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100.
Allah bereket versin. Hayrını görürken.
Bereketini bul.
Koşma, şey yapma ya.
Niye koştu öyle ya?
Acelesi varsa demek ki.
Şimdi burası benim mi İskender?
Senin tabii ya. <laughs> Erdal, ister burayı bakkal dükkanı yap, ister geç ülkenin başına Şangay'a altıncı ol. Ne yaptın, neye takıldın?
Anahtarı vermedi İskender adam.
Ha, almadın mı anahtarı?
Almadık, anahtarı vermedi.
Ha, ha. Bir şey değil o ya, nasıl olsa kapı da açık. Anahtar uydurulur.
İskender dolandırıldı mı yoksa?
Ya sen paranoyak mısın Erdal? Ben varken yanında senin dolandırılman mümkün mü Allah aşkına? Öyle bir... Ne demek ya? Ne yapıyorsun sen burada ya?
Hayırdır? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ne yapıyorsak ne yapıyoruz? Sana hesap vereceğiz. Allah Allah. Kendi dükkanımıza giremeyeceğiz mi ya?
Dur bakayım, dur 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 dur.
Çekil. Kendi dükkanımıza mı giremeyeceğiz?
Yalnız burası artık bize ait.
Size mi ait?
Evet.
Ay. Oo, ay.
Ne oldu?
Biraz geç kaldıysak demek.
Neyse. Müsaadenizle benim halletmem gereken işler var. Artık hadi görüşürüz.
İskender.
Şey, bir kapatma ya. Bir konuşsaydık. Alo.
Bir dakika. Kapattı. İskender kapattı kapıyı. Adam da kaçtı.
Kapılar kapandı, evet.
Paralarım, baralarım, baralarım gitti İskender.
Ay.
Paralarım, ciğerim yanıyor.
Ay.
Kandırıldım mı ben yoksa?
Ay saçmalama, hemen kandırıldığıma bağlama. Yanında ben varken kandırılmam mümkün mü Allah'ını sen?
Aman bir sus be! Sabahtan beri yanında ben varken, ben varken. Gitti paralar işte. Sen varken oluyor bunlar.
Dur. Burayı nasıl geri alacağımızı ben biliyorum. Gel benimle.
İskender, almayalım bunu aramıza ya. O ikilik yaratıyor vallahi.
Tamam tamam, takılma sen.
Tamam tamam öyle derler.
Ama bana lütfen Mecnun. Yani biliyorsun Nurten ablan dükkanı kurtaramazsak ne yapar ya? Lütfen kurtaralım dükkanımı ne olur ya.
Tamam Erdal, rahat ol, onu halledeceğiz işte.
Sen hiç konuşma İskender. Benim ocağıma incir ağacı diken sensin.
Ya tamam iyi güzel de kim kullanacak peki bu aleti?
İşte başladı yine ya. Bu nedir ya? Bu ortalığı karıştırıyor. Niçin alıyoruz biz bunu aramıza ya?
Tamam.
Bak şey ikiliği çıkartıyor.
Al işte.
Yavuz abi şunu bir saniye tut lan. Şimdi nereden alayım Metin abi? Bir şey sarsıntı bakayım.
Metin amca, Metin amca, Metin amca, Metin amca kendine gel Metin amca. Ne yapıyorsun Metin amca?
Dur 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 oğlum, ne yapıyorsun ya?
Tamam tamam, o sevdiğinden yapıyor. Ayılsın diye yapıyor. Bir şey yok. O anla.
İyi geldi ama ya.
Ha.
Gündüzden gitmiş bu. Nedir bunun şeyi ya?
Ya,
Derdi ne bunun ya?
Tamam bir durun ya.
Bu da kaçtı ya.
Beyefendi, beyefendi.
Pardon, çok özür dilerim.
Çok özür dilerim, pardon. Pardon. Eylül? Kim?
Eylül. Sonra Allah'ım sinemadalarmış.
Neredenmiş?
Sinemadalarmış.
Arkadaş bu kadın milletini gerçekten kafam almıyor. Gerçekten anlayamıyorum ya. Ya madem sinemadasın gelemiyorsun, haber ver nerede olduğunu bir bilelim ya.
Mecnun, yavaş, Yavaş.
Mesaj at, bir şey yap. Bu kadın milletin için böyle ya.
Yavaş.
Ya şu düştüğümüz duruma bir bakar mısın ya?
Yavaş.
Hayır bacım yani bütün kadınlar için o şekilde konuşmak istemiyorum da yani genel itibariyle hani anamsın bacamsın da yani o şekilde öldürmeseniz de beni sabah mı bıraksanız bizi nasıl?
Abilerim! Abilerim! Yavuz abim!
Aa, Dokunma bana, dokunma pislik herif, dokunma!
Mecnun abi!
Dokunma zincirlerime. Sen iş böyle yapıyorsun değil mi? Arkamızdan iş çeviriyor ya Allah'ın pisliği. Yürü git buradan, İt adam!
Aa ya laflara bak ya, ben burada şurama kadar riskteyim şu an. Riski göze alıp sizi kurtarıyorum ya.
Kurtarma arkadaşım, kurtarma!
Mecnun Allah aşkına ne diyorsun ya? Çocuk gelmiş iyi niyetli kurtar çocuğum, beni kurtar önce.
İstemez, eksik olsun. Eksik olsun istemez. İyi niyetle gelmişmiş de, bizi kurtaracakmışmış da, risk almışmış da, mişmişmiş de, müşmüşmüş de, mışmışmış da. Mini mini mana munu, mini mana munu münü, münü münü munu munu. Aa pa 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 ha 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 mini mini ha ha hey taksi hey taksi. Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar.
Nesi için çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar?
Kârı için Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar. Hayır neyini soruyorsun bunun?
Abi ne yapıyorsunuz siz? Yakalanacağız. Ne olur ne yapıyorsunuz ya?
Çöz o zaman.
Nöbetçiler, gardiyan, nöbetçiler, taksi, hey taksi, hemşire, adam kurtarıyorlar ya.
ya, Allah aşkına
Duruyorsunuz orada.
Benjamin Bey'in kesin emri var. O köstebeğe söyleyin, ayrı kalmasın sevdiklerinden dedi.
Öküz tabii.
Bana köstebek mi demiş ya?
Öküz demiş.
Ne kadar Hareketlere bakar mısın ya? Ben burada ziyaretçi olarak görüşe geldim ben ya.
Ben onu tutarım ya.
Benim yanıma bağlamasınız mı acaba şunu? Benim yanımdan bir uzak tutun ya.
Çok hevesim seninle bağlanmaya.
Hevesin gelmişin dibime bağladılar ya. Allah aşkına ya.
Sıktı biraz ama şu biraz. Sıktı ama.
Hafif. Gel el ele tutuşturun bari bir de bizi. Yüzük takın bir de, nikah yüzüğü takın bari bir de. Pis herifler ya.
Mecnun gerçekten bazen Erdal abiden daha sıkıcı oluyorsun.
Ben de o iş, ben de.
Ha sen de.
Hadi
arkadaş ya. Sabahtan beri dükkanın önünde bağırıp çağırıyorsunuz. Gidin başka yerde yapın gürültünüzü.
Evet. Tamam Nurten, senden bir şey rica ediyorum. Eğer ben şimdi gidip de dönemezsem sakın şu adamla evlenme, oldu mu?
Erdal ne saçmalıyorsun sen? Ben niye elin tanımadığım adamıyla evleneyim?
Bilmiyorum yani bakkalı var makkalı var diye gözüne hoş falan görünür bu. Bak şey yapma lütfen.
Bakkalı mı var?
Neyse şey yapma. Bir de şu adama dikkat et şurada. O lastikçiye. Sen ne duruyorsun orada? Çekil kenara. Allah Allah. Neyse Allah'a emanet Nurten. Bu ölmek var dönmek yok dedi. Demeyeydi iyiydi onu ya.
O ağzından çıktı.
İskender, bu kadar insanla o koskoca orduyu baş edemeyiz ha.
Biliyorum Metin, biliyorum. Dayı sen şu takozları toplarsın değil mi? Haydi. Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Haydi ölmek var dönmek yok. Haydi bakalım.
Hadi.
Hoba.
Kralınız için.
Yanına oturma!
Kara Murat olarak değil de biz yani sevimli üçlü gibisine şey yaparsak onu.
Konuşturana kadar kamçılayın hepsini.
Ne ya? Hayır. Komutanım kamçı neden çıktı şu anda öyle diyor. Nasıl kamçı ya? İlla Kara Murat mı lazım? Kara Murat lazımsa var elimizde bir tane kara. Murat olarak da burada şu anda kendisi bıyıklı.
Neyinin? Beni mi seçtin Murat olarak? Ben buraya kurtarmaya geldim. Nankörlüğe bakar mısın ya?
Benziyor işte aynı. Kesin bıyığını kesin. Dur.
Erdal Bakkal kimse de parasını bırakmaz. Ha, çok komik. O ne be?
Ordularımız bu kadar mı?
He, bu kadar. Bu kadarız. Niye gülüyor bunlar ya? Ha. Erdal? Ha, biz de korkacaktık sanki bundan. Ya ben bunu döner gibi kesmesini bilirdim İskender de. Bakma sen ya.
Şunu Anladım.
büyüklüğüne verdim, büyüklüğüne ben.
Mesaj at.
Yavaş.
Bir şey yap.
Yavaş.
Bu kadın milletin işi böyle ya.
Yavaş.
Ya şu düştüğümüz duruma bir bakar mısın ya?
Yavaş.
Hayır bacım yani bütün kadınlar için o şekilde konuşmak istemiyorum da yani genel itibariyle hani anamsın bacamsın da yani o şekilde bir öldürmeseniz de beni sabah mı bıraksanız bizi nasıl?
Abilerim! Abilerim! Yavuz abim!
Aa, Mecnun abi. Dokunma bana, dokunma pislik herif, dokunma. Dokunma zincirlerime. Sen iş böyle yapıyorsun değil mi? Arkamızdan iş çeviriyor ya Allah'ın pisliği. Yürü git buradan, İt adam.
Aa ya laflara bak ya, ben burada şurama kadar riskteyim şu an. Riski göze alıp sizi kurtarıyorum ya.
Kurtarma arkadaşım, kurtarma.
Mecnun Allah aşkına ne diyorsun ya? Çocuk gelmiş iyi niyetle kurtar çocuğum. Beni kurtar önce.
İstemez, eksik olsun. Eksik olsun istemez. İyi niyetle gelmişmiş de, bizi kurtaracakmışmış da, risk almışmış da, mişmişmiş de, müşmüşmüş de, mışmışmış da. Mini mini mana munu, mini mana munu münü, münü münü munu munu. Aa pa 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 ha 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 Minime. Ha ha hey taksi hey taksi. Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar.
Ne için Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar?
Kârı için Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar. Hay neyini soruyorsun bunun?
Abi ne yapıyorsunuz siz? Yakalanacağız. Ne olur ne yapıyorsunuz ya?
Hadi çöz o zaman.
Nöbetçiler, gardiyan, nöbetçiler, taksi, hey taksi, hemşire, adam kurtarıyorlar ya.
ya, Allah
Duruyorsunuz orada.
Benjamin Bey'in kesin emri var. O köstebeğe söyleyin, ayrı kalmasın sevdiklerinden dedi.
Öküz tabii.
Bana köstebek mi demiş ya?
Öküz demiş.
Ne kadar Hareketlere bakar mısın ya? Ben burada ziyaretçi olarak görüşe geldim ben ya.
Ben onu tutarım ya.
Benim yanıma bağlamasınız mı acaba şunu? Benim yanımdan bir uzak tutun ya.
Çok hevesim seninle bağlanmaya.
Hevesin gelmişin dibime bağladılar ya. Allah aşkına ya.
Sıktı biraz ama şu biraz. Sıktı ama.
Hafif. Gel el ele tutuşturun bari bir de bizi. Yüzük takın bir de, nikah yüzüğü takın bari bir de. Pis herifler ya.
Mecnun gerçekten bazen Erdal abiden daha sıkıcı oluyorsun.
Ben de o iş, bende.
Ha sen de.
Hadi
arkadaş ya. Sabahtan beri dükkanın önünde bağırıp çağırıyorsunuz. Gidin başka yerde yapın gürültünüzü.
Evet. Tamam Nurten, senden bir şey rica ediyorum. Eğer ben şimdi gidip de dönemezsem sakın şu adamla evlenme, oldu mu?
Erdal ne saçmalıyorsun sen? Ben niye elin tanımadığım adamıyla evleneyim?
Bilmiyorum yani bakkalı var makkalı var diye gözüne hoş falan görünür bu. Bak şey yapma lütfen.
Bakkalı mı var?
Neyse şey yapma. Bir de şu adama dikkat et şurada. O lastikçiye. Sen ne duruyorsun orada? Çekil kenara. Allah Allah. Neyse Allah'a emanet Nurten. Bu ölmek var dönmek yok dedi. Demeyeydi iyiydi onu ya.
O ağzından çıktı.
İskender, bu kadar insanla o koskoca orduyu baş edemeyiz ha.
Biliyorum Metin, biliyorum. Dayı sen şu takozları toplarsın değil mi? Haydi. Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Haydi ölmek var, dönmek yok. Haydi bakalım.
Hadi.
Hoba.
Kralınız için.
Vallahi biliyorum.
Nerede? Yarı fiyatı falan teklif etmesin bu ufaklık.
Şişt, ufak ne biçim konu? Yavaş, adam duyacak. Niye öyle bir şey yapsın ki?
Ben yaptım.
Ne yaptın?
Ben buraya ilk geldiğimde buranın sahibi İzbandut gibi bir herifti. Dedim ben 1.50'yim arkadaş. Senin kadar yer kaplamıyorum. Yarı fiyatına ver bana.
O ne yaptı?
Yemedi.
Yiyemez.
Güzel. Alıyorum dükkanları.
Heh, bir kuruş inmem. Benimle pazarlık etme sakın.
Merak etme ya, bende para var.
Heh.
Bunu al.
Burada.
Uy. <laughs> Maşallah çok güzel alışveriş. O kadar iyi bir şey aldınız ki çok şeydir burası.
200, 200, 100, 100, 200, 200, 200, 200, 100, 100, 100, 100, 200, 200, 200, 200, 200, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100,
100, 100, 100.
Allah bereket versin. Hayrını görürken.
Bereketini bul.
Koşma, şey yapma ya.
Niye koştu öyle ya?
Acelesi varsa demek ki.
Şimdi burası benim mi İskender?
Senin tabii ya. <laughs> Erdal, ister burayı bakkal dükkanı yap, ister geç ülkenin başına Şangay'a altıncı ol. Ne yaptın, neye takıldın?
Anahtarı vermedi İskender adam.
Ha, almadın mı Ha, ha.
Almadık, anahtarı vermedi.
Bir şey değil o ya, nasıl olsa kapı da açık. Anahtar uydurulur.
İskender dolandırıldı mı yoksa?
Ya sen paranoyak mısın Erdal? Ben varken yanında senin dolandırılman mümkün mü Allah aşkına öyle bir... Ne demek ya? Ne yapıyorsun sen burada ya?
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ne yapıyorsak ne yapıyoruz? Sana hesap mı vereceğiz? Allah Allah. Kendi dükkanımıza giremeyeceğiz mi ya? Çekil.
Dur bakayım, Dur.
kendi dükkanımıza mı giremeyeceğiz?
Yalnız burası artık bize ait.
Size mi ait?
Evet.
Ay. Oo, ay.
Ne oldu?
Biraz geç kaldıysak demek.
Neyse. Müsaadenizle benim halletmem gereken işler var. Artık hadi görüşürüz.
İskender.
Şey, bir kapatma ya. Bir konuşsaydık. Alo.
Bir dakika. Kapattı. İskender.
Evet.
Paralarım. Baralarım. Baralarım gitti İskender.
Ay.
Paralarım, ciğerim yanıyor.
Ay.
Kandırıldım mı ben yoksa?
Ay saçmalama, hemen kandırıldığıma bağlama. Yanında ben varken kandırılmam mümkün mü Allah'ım?
Aman bir sus be! Sabahtan beri yanında ben varken ben varken. Gitti paralar işte. Sen varken oluyor bunlar.
Dur. Burayı nasıl geri alacağımızı ben biliyorum. Gel benimle.
İskender, almayalım bunu aramıza ya. O ikilik yaratıyor vallahi.
Tamam tamam, takılma sen.
Tamam öyle denmez.
Ama bana lütfen Mecnun. Ya biliyorsun Nurten ablan dükkanı kurtaramazsak ne yapar ya? Lütfen kurtaralım dükkanımı ne olur ya.
Tamam Erdal, rahat ol, onu halledeceğiz işte.
Sen hiç konuşma İskender. Benim ocağıma incir ağacı diken sensin.
Ya tamam iyi güzel de kim kullanacak peki bu aleti?
İşte başladı yine ya. Bu nedir ya? Bu ortalığı karıştırıyor. Niçin alıyoruz biz bunu aramıza ya?
Tamam.
Bak şey ikiliği çıkardı.
Al işte.
Yavuz abi şunu bir saniye tut lan.
Şunları da alayım Metin amca. Bir şey sarsıntı olsun.
Metin amca, Metin amca, Metin amca, Metin amca kendine gel Metin amca. Ne yapıyorsun Metin amca?
Dur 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 oğlum, ne yapıyorsun ya?
Tamam tamam, o sevdiğinden yapıyor, ayılsın diye yapıyor. Bir şey yok.
He.
O anla.
İyi geldi ama ya.
Ha.
Gündüzden gitmiş bu. Nedir bunun şeyi ya?
Tamam.
Derdi ne bunun ya?
Tamam bir durun ya.
Bu da kaçtı ya.
Beyefendi, beyefendi.
Pardon, çok özür dilerim.
Çok özür dilerim, pardon. Pardon.
Eylül?
Kim?
Eylül. Sonra Allah'ım sinemadalarmış.
Neredelermiş?
Sinemadalarmış.
Arkadaş bu kadın milletini gerçekten kafam almıyor. Gerçekten anlayamıyorum ya. Ya madem sinemadasın gelemiyorsun, haber ver nerede olduğunu bir bilelim ya. Mesaj at, bir şey yap.
Yavaş, Yavaş.
Bu kadın milletin için böyle ya.
Yavaş.
Ya şu düştüğümüz duruma bir bakar mısın ya?
Yavaş.
Hayır bacım yani bütün kadınlar için o şekilde konuşmak istemiyorum da yani genel itibariyle hani anamsın bacamsın da yani o şekilde öldürmeseniz de beni sabah mı bıraksanız bizi iki dakika nasıl?
Abilerim! Abilerim! Yavuz abim!
Aa, Dokunma bana, dokunma pislik herif, dokunma!
Mecnun abi!
Dokunma zincirlerime. Sen iş böyle yapıyorsun değil mi? Arkamızdan iş çeviriyor ya Allah'ın pisliği. Yürü git buradan, İt adam!
Aa ya laflara bak ya, ben burada şurama kadar riskteyim şu an. Riski göze alıp sizi kurtarıyorum ya.
Kurtarma arkadaşım, kurtarma!
Mecnun Allah aşkına ne diyorsun ya? Çocuk gelmiş iyi niyetle kurtar çocuğum, beni kurtar önce.
İstemez, eksik olsun. Eksik olsun istemez. İyi niyetle gelmişmiş de bizi kurtaracakmışmış da risk almışmış da mişmişmiş de müşmüşmüş de mışmışmış da mini mini mana munu mini mana munu münü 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 munu munu aa pa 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 ha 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 mini mini ha ha hey taksi hey taksi çatal çatal topal çoban çatal yapıp çatal satar.
Ne için
Sabah mı bıraksanız bizi iki dakika nasıl?
Abilerim! Abilerim! Yavuz abim!
Aa, Dokunma bana, dokunma pislik herif, dokunma!
Mecnun abi!
Dokunma zincirlerime. Sen iş böyle yapıyorsun değil mi? Arkamızdan iş çeviriyor ya Allah'ın pisliği. Yürü git buradan, İt adam!
Aa ya laflara bak ya, ben burada şurama kadar riskteyim şu an. Riski göze alıp sizi kurtarıyorum ya.
Kurtarma arkadaşım, kurtarma!
Mecnun Allah aşkına ne diyorsun ya? Çocuk gelmiş iyi niyetle kurtar çocuğum, beni kurtar önce.
İstemez, eksik olsun. Eksik olsun istemez. İyi niyetle gelmişmiş de bizi kurtaracakmışmış da risk almışmış da mişmişmiş de müşmüşmüş de mışmışmış da mini mini mana munu mini mana munu münü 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 munu munu aa pa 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 ha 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 mini mini ha ha hey taksi hey taksi çatal çatal topal çoban çatal yapıp çatal satar.
Ne için çatal çatal topal çoban çatal yapıp çatal satar?
Kârı için çatal çatal topal çoban çatal yapıp çatal satar. Hayır neyini soruyorsun bunun?
Abi ne yapıyorsunuz siz? Yakalanacağız. Ne olur ne yapıyorsunuz ya?
Hadi çöz o zaman.
Nöbetçiler, gardiyan, nöbetçiler, taksi, hey taksi, hemşire, adam kurtarıyorlar ya.
Ya, Allah aşkına
Duruyorsunuz orada.
Benjamin Bey'in kesin emri var. O köstebeğe söyleyin, ayrı kalmasın sevdiklerinden dedi.
Öküz tabii.
Bana köstebek mi demiş ya?
Öküz demiş.
Ne kadar Hareketlere bakar mısın ya? Ben burada ziyaretçi olarak görüşe geldim ben ya.
Ben onu tutarım ya.
Benim yanıma bağlamasanız mı acaba şunu? Benim yanımdan bir uzak tutun ya.
Çok hevesim seninle bağlanmaya.
Hevesin gelmişin dibime bağladılar ya. Allah aşkına ya.
Sıktı biraz ama şu biraz. Sıktı ama.
Hafif. Gel el ele tutuşturun bari bir de bizi. Yüzük takın bir de, nikah yüzüğü takın bari bir de. Pis herifler ya.
Mecnun gerçekten bazen Erdal abiden daha sıkıcı oluyorsun.
Ben de o iş, bende.
Ha sen de.
Hadi
arkadaş ya. Sabahtan beri dükkanın önünde bağırıp çağırıyorsunuz. Gidin başka yerde yapın gürültünüzü.
Evet. Tamam Nurten, senden bir şey rica ediyorum. Eğer ben şimdi gidip de dönemezsem sakın şu adamla evlenme, oldu mu?
Erdal ne saçmalıyorsun sen? Ben niye elin tanımadığım adamıyla evleneyim?
Bilmiyorum yani bakkalı var makkalı var diye gözüne hoş falan görünür bu. Bak şey yapma lütfen.
Bakkalı mı var?
Neyse şey yapma. Bir de şu adama dikkat et şurada. O lastikçiye. Sen ne duruyorsun orada? Çekil kenara. Allah Allah. Neyse Allah'a emanet Nurten. Bu ölmek var dönmek yok dedi. Demeyeydi iyiydi onu ya.
O ağzından çıktı.
İskender, bu kadar insanla o koskoca orduyu baş edemeyiz ha.
Biliyorum Metin, biliyorum. Dayı sen şu takozları toplarsın değil mi? Haydi. Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Haydi ölmek var dönmek yok. Haydi bakalım.
Hadi.
Hoba.
Kralınız için.
Yanına oturma!
Kara Murat olarak değil de biz yani sevimli üçlü gibisine şey yaparsak onu.
Konuşturana kadar kamçılayın hepsini.